Adım Mehmet Cem Gürbüz, 26 yaşındayım. Marmara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden 2014 yılında mezun oldum. Şu an BilgeAdam'da çalışıyorum. BilgeAdam'da ASP.NET ve C# üzerine eğitim aldım ve 2014 yılında mezun oldum. Bundan sonrası için ilk amacım ASP.NET üzerinde kodlamada kendimi çok fazla geliştirmek ve daha sonra da yurt dışında kariyer planı yapmak istiyorum. Eğitim için BilgeAdam'ı tercih etme sebebim, ilk sebebim aslında sektörün en büyük markası olması. İkinci olarak da Microsoft gibi, IBM gibi alanında en iyi şirketlerle büyük ortaklıklara sahip olmasıdır. Eğitim sürecimizde öğretmenlerimiz daha genç oldukları için çok daha zevkli dersler geçiyor. Yardımseverlik konusunda kesinlikle çok üst seviyeler. Hiçbir şekilde öğrencileri kırmıyorlar. Ayrıca sektörde çalışanlar için de o dile hakim olmak çok önemlidir. Bunu da hocalarımız sağlıyor. Bence BilgeAdam'ın en büyük artısı ücretsiz seminerler ve farklı disiplinlerden eğitimler vererek bilişim sektörüne yön vermesidir.